Bugün sizlerle yepyeni farklı bir videoyla birlikteyiz.
Nerede olduğum belli.
Yemek pişireceğiz. Sizlere bu kanalda ilk defa yemek tarifi vereceğim. Ama parmağınızın ucuna kadar yiyeceksiniz. O derece. Şimdi çayımızı ısıtıyoruz burada. Ve birazdan da öf, çok <laughs> birazdan da yemeğimizi pişireceğiz. Detaylı bir şekilde hiç atlamadan izleyin. Muhteşem yemek olacak. Doğada pişen muhteşem bir yemek.
Şey denedim ya.
Bize geldi.
üç bin beş yüz kırk bir doksan yedi.
Hoppa.
Yandan
Hemen böyle pişireceğiz, yiyeceğiz.
<laughs> Böyle yok.
bak ölürüm
Daha şimdi bunu neler yapacağız?
Bak bak işi karıştırıyorsunuz şimdi.
Ne diyorum be?
Aç budur. <laughs> Aç budur o.
Daha doymadınız mı lan?
Doymadık. Sizi şöyle genişten bir göstereyim.
Boşaltın burayı.
Şunlara bakın.
Gidemeyiz abi.
Aa.
Biraz bir yumuşasın da koparam
Çözülsün bir.
Çek çayı da çek.
şeylerini.
Çay koydun mu içine?
Çayı da çek.
Yo biraz yok.
Koydum tabii.
Bakayım. Oo. Çok iyi. Ne yapıyoruz? Etimizi ilk önce <laughs> Şimdi etimizi ilk önce kesiyoruz.
Evet, etimizi kesebilirsek.
Kesemiyoruz. Az daha ısınsa mıydı?
O üstte kamera arkada oynuyor.
<laughs>
Bahçeler taşlama, bahçeler
Ne habersiniz?
Görümce değil mi o?
taşlama, aşlamayı daşlama.
Az daha ısınacak.
Dik dur.
İyi gibi.
Ha öyle dur, öyle öyle.
<laughs> Duruyorum.
Dur dur kımıldama.
Sıcak güzel.
Veysel.
Evet. Etimizi kesmeye çalışıyoruz. Donmuş etimizi keseceğiz. Aa, yerken çekemedik. Aa, çok soğuk. Aa! <laughs> Çok soğuk.
Hocam nasıl pozlar onlar hocam?
<laughs> Üşüdüm ya. Ay çok.
Ya hacı hacı dokunma.
Ne yapıyorsunuz? Çekilin tepemden, <laughs> tepemden çekil.
Oğlum buradan gireceğim. Buradan.
Girin oradan girin.
<laughs> Şu an YouTube'a video çekiyoruz bakın.
Oradan girin. Aa! Aa, çok soğuk.
Bu konuşmaların hepsi kaydediliyor.
Ah, oğlum elim üşüdü. <laughs>
Mıstık oğlum işi bilmiyorum, bak bak şeye bak gel.
Gel buraya gel bir.
Gel buraya buraya gel.
Allah'ım yarabbim ya, biz burada buz gibi eti keseceğiz diye uğraşıyoruz. Vallahi elim dondu.
Poşetle tut, poşetle.
Abi sen şunu...
Oyun oynuyorlar ya.
Öyle o gibi el gibi el gibi olur mu?
Ya doğrayacağız da.
Ufaltacağız da onlara.
Poşetle tut, elin donmasın.
Ya doğrayacağız.
Elin donmasın, şundan tut.
Tamam Mustafa abim yapsın onu.
Ah.
Mıstık iki poşeti iki kat ya, bundan tut.
İki kat mı yapayım?
Aynen.
O ufak bıçak kim?
Ah.
Sen şey olsana böyle.
Hemen hemen. Gimbal alacağım, az kaldı.
Ne o?
Bağıran mı yine?
Ne o gimbal?
<laughs> Aa! <laughs> Çok soğuk. Şu eti nasıl kesiyoruz ya? Size acayip bir yemek yapacağız bugün.
Şey.
Bayağı geçtik la. Az kaldı. <laughs> Az bir şu kaldı.
Samet.
İki. Ben şimdi videoyu başlatacağım.
Ne yaptı?
İyi Samet sen. Saçımızı koyuyoruz. Ufak ufak doğranmış etlerimizi saçımızın üzerine ekliyoruz. Daha ne yemekler yapacağız. Aklın çıkacak, aklın. Parmaklarını yiyeceksin. Müthiş. Ya şunu bir sileydin. <laughs> Bu temiz. Şeyine bakmayın. Az önce de biz şey yaptık bununla. Domates doğruyorsunuz mu?
Ayarlıyorlar.
İyi.
Yakalandık.
Ağzında koy.
Evet. Yo, ne güzel oldu be. Dumana bak. Çok yamuk oldu ya. Evet, şimdi yağımızı dökeceğiz. Şöyle göz kararı birazcık atıyoruz.
Veysel güzel çıkıyor mu? Veysel de beyaz tenli ya. Yeşil de şey yapıyor. Geç şuraya da fotoğrafını çekelim burada.
Ondan sonra cihazıma karıştıralım biraz. Yere de gidiyor yarısı. Onlar da karıncalar yiyecekler.
Veysel'in yüzü güzel çıkıyor ha.
Ondan sonra tuz atacağız. Tuzumuzu alalım ve şöyle yapayım ben, şeyle uğraşmayayım.
Ha öyle dur, öyle iyi bak.
Oh. <laughs> Çok lan bu.
Bekle. Tamam, bu ağzı kadar yakışıyor.
Tamam. Müthiş. Tuzumuzu da attık. Şimdi karıştıracağız.
Eski Türklerin önündeki.
Çatalı, çatalı olmayan falan şey diyor değil mi?
Ve domates biberimizi.
Surata bak, ben gözüme beyaz çatal var.
Murat, Murat şu domates biberi versene.
Buyurun Mustafa Bey.
He, thanks.
Mustafa şefim.
C Z N bırak. C Z N bırak farkıyla. Şimdi domates, biber, soğan. Bunları da doğradık bu şekilde. Domatesimizi, biberimizi, soğanımızı. Bunları da üstüne katacağız.
Bizim aydınlıkta neredeyse karanlık.
Ve tamam. Evet.
Kapat.
Müthiş.
Baksana abi.
Kapat kapat.
<laughs> Tamam.
Tek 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 tek.
Ya oğlum niye kapatmıyorsun?
<laughs> Ne bileyim oğlum ben.
<laughs> Allah, kendim kapatacağım demedim mi demin?
Kaldır şimdi.
Ama
<laughs>
Oğlum biraz döküp kapatacaktın.
Aç kanka aç.
Domatesleri geri al.
Duz, duzla saat yenir, duzla duzla.
tuz kattım.
Ben demeyeyim kapat diye diyorum, kapatmıyor da.
<laughs> Sana bakıyor, yüzüne bakıyor.
Evet, bunu biz göz kararı pişiriyoruz ama siz on on beş dakika falan pişirirseniz kafi. Evet.
Türkçeyi dün öğrenmiştim, Suriyeli.
<laughs> Evet. Ya müthiş. Nasıl ama? Oh.
Çok güzel. <laughs> Aynen. Şarkı koyarsın herhalde bunun arkasına.
Süper oldu. Bak suyuna bak suyuna.
Blenderlamayacağım ki diyor. Direkt birleştirip atacağım diyor.
Arkadaş şu domatesi şöyle kesmeyin diyorum ben size.
Diyor ya, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz açıp baştan bir daha izleyin.
<laughs> Yanlış izlemişsinizdir.
<laughs>
Ah. Evet arkadaşlar. Yemeğimizi yaptık.
Ne olur ama var ya.
Yemeğimizi yaptık. Ve şimdi yiyeceğiz.
Nasıl bir aynı tadı kokusu gibi onun.
Muhteşem.
Ama abi
Evet, videomuzun sonuna geldik. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu tarz videolar istiyorsanız beğenip yorum yapmayı unutmayın.
yok yok.
Abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.